Günümüz erkeklerini en çok tehdit eden bağımlılıklardan bir tanesi pornografi. Özellikle Covid döneminde istatistiklere göre bütün web sitelerinin ziyaretçi sayıları yaklaşık üç dört kat arttı. Bunun devamında gelen zincirleme etkiler neler oldu peki? Erkekler porno izlediğinde başka bir insanı, çifti seks yaparken kendini tatmin ediyor. Sanki kendi o olayı yaşıyormuş gibi, tecrübe ediyormuş gibi beyninde yanlış algı yaratarak aslında orgazm oluyor. Olan olay bu. Bunun sonucunda ne oluyor peki? Erkekler kendilerini bu şekilde tatmin edebildikleri için dışarı çıkıp çiftleşmek için, partner bulmak için, ilişkiye girmek için herhangi bir çaba sarf etmiyorlar. Çünkü kendilerini çok daha kolay bir şekilde tatmin etmenin yolunu buluyorlar. Bu da aslında erkekler için çok büyük bir kayıp demek. Neden? Çünkü sen dışarı çıkıp karşı cinsle ilişki kurmaya çalıştığında her şeyden önce ne yapıyorsun? İlk başta bir korkularını yeniyorsun değil mi? O medeni cesareti gösteriyorsun. İşte kıza yaklaşmaya çalışıyorsun, kibar olmaya çalışıyorsun, güvenilir olmaya çalışıyorsun. O kişinin bir şekilde sempatisini, beğenisini kazanmaya çalışıyorsun. Bunların hepsi senin belli başlı yeteneklerini geliştiriyor değil mi? İşte korkunu yenme, insan olma, kibar davranma, işte iletişim yeteneklerin, daha presentable olma, işte temiz giyinmeye çalışıyorsun, üstüne başına çeki düzen veriyorsun. Toplumda belli bir standardı yakalamaya çalışıyorsun aslında. Burada edindiğin yetenekleri hayatının her alanında kullanabilirsin. Sen yarın öbür gün bir işe gittiğinde ya da işte bir topluluğa karıştığında bu yeteneklerin hepsi herhangi bir ilişkide, illa partner ilişkisi olmasına gerek yok, senin ihtiyacın olacağın yetenekler. Belki farkında değiliz ama pornografi direkt olarak toplumun yapısını bozuyor. Erkekler bu şekilde kendilerini tatmin ettiğinde, karşı cinsle ilişkiye geçmek için herhangi bir risk almadıklarında ya da bir çaba göstermediklerinde kadınlar da aynı şekilde tatmin olamıyor. Yani kendini sanal alemde tatmin eden bir erkek topluluğu ve gerçek hayatta tatmin olamayan bir kadın topluluğu toplum yapısını olumsuz yönde etkiliyor. Aslında bunun sorumlularından bir tanesi de bizim kültür yapımız. Ailelerde yeterli cinsel eğitim verilmediği için, bu cinsel eğitim sanki böyle bir tabu olarak toplumda yer aldığı için işte konuşulmaması gereken, ayıp. Aynı şekilde kızların normal bir şekilde ilişki yaşamasına izin verilmiyor kültür yapımız olarak. Yine devlet yöneticilerimiz aldıkları kararlarla ülkeyi biraz daha Orta Doğu kültürüne yaklaştırmaya çalışıyorlar. Ama insan psikolojisi çok net. Yani sen bir şeyi ne kadar kısıtlarsan o kadar çekici hale gelir. Sen bu cinsel olayı ne kadar böyle bir tabu haline getirirsen, ne kadar yasaklarsan o kadar insanlar sanki onda bir şey varmış gibi peşinden gider.